En çok da seninle biz olabilmenin dayanılmaz hafifliği vardı. Uçarak, ayaklarını yerden kesecek kadar güzel. Bir hayal ki, ne hayal sorma uçup gidiyorum öylesine, rahvan adımlarımı diz kırıp. Kanat çırparak geçip gittiğin yerlerden kendime gelirsem ne âlâ. Ne düşünüyorum ne, ne? Uçmak mı? Ne haddime, kuşların işi. Bir hayalden başka bir hayale ne kadar uçabilirsem. Zaten uçuyor hayalinde. Ne içiyorsun da böyle binlerce sözleri rüzgar çıkmadan uçurabiliyorsun diyebileceğini biliyorum lakin ne çok biriken tükenmişliğin var. Onu diyebileceğini de biliyorum. Öfkesi içinden yanarken gri dumanı ciğerlerine çekilmiş o zifiri sentetik hasret, uyuşan beynine uçarak giderken zıplayan nöronlarına yazmak nasıl bir bağımlılık dersen, geçerli birkaç sebepten birisi olduğunu anlarsın sana yazmanın. Anlarsın da bir daha istersin başından uçuşan yıldızları, yazıları, hem de yıldız yıldız. Söz uçar, yazı kalır. Sende kalmanın başka bir yolu var mı bilmiyorum. En kestirme yol, bildiğin yol düşüncesinden hareketle yazarak kalmak en iyi bildiğim yoldur. Kim bilir? Belki tutarsın Orhun yazıtları gibi yüreğinde. Belki de kutsal metinlerin saklandığı gibi saklarsın yüreğinde. Daha önce de bu sözleri duydum gibi senden. Demek de çok haklısın tabii. Çünkü o duygusal zekan kadar hafızan da çok güçlü. O günden bugüne kadar hayli zaman geçti ve sana olan düşlerim güncellendi. Sen de daha başka benimle ilgili neler değişti sorusunu sorabilirsin dilden, lakin anlayacağın her cevaba yok daha neler, bu kadar abartıya da pes diyerek şaşırmanı istemiyorum. Çünkü metnin esprisini anlayacak kadar espri anlama ve yapma yeteneğinin olduğunu da biliyor ve öylece hissediyorum.
Bugünlerde bunluk hatun hali var sende. Bilmem Eylül'den desem hüzün herkesin ortak duygusu. Ama sende başka bir hüzün var. Her ne kadar hüznü paylaşırım desem dile kolay. Hissettiğin her ne varsa aynısını hissettiğimi bilmeni istiyorum. En derin duygularımla. Bir metin dilinden şifresiz konuştuk ve her metnin içinde bir hoş sohbet havası yakaladık. Belki boşluğa yazdıklarım hiçbir boşluğa gitmediler. Bazı sözlerin karşılıklı bilgi akışına rağmen bir metne ihtiyacımız olmasın ama yüz yüze konuşacağımız zamana kalsın dediğinde vuslat nedir kendi kendime, vuslat. Atlarımız yoruldu ve terli. Burada dinlensinler de biz çaylarımızı içelim deyince mi bilmiyorum ki. Belki de vuslat senle göz göze gelmekti. Kim bilir? Şahs âlânıza saygı ve sevgilerimle. Bir kez olsun aynı şeyleri hissetmeyi başarabilen iki insan birbirini hep anlayacaktır. Andrei Tarkovski bu sözleri söylediğinde bir kez olsun demiş. Belki de hayatımın anlamı orası diyor. Evet, evet aynı şeyleri hissettiklerimizi şimdiden sıralamanın vaktinde değiliz ancak şunu diyebilirim ki biraz birbirimize uzak kaldığımızda yaşadığın şeyleri anlatmışsın. Ben de birebir aynısını yaşadım ve bu kadar mı benzerlik olur diye kendi kendime sormadan geçemedim. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Daha sonra tekrar tekrar deniyorsun ve yine aynı sözler. Şimdi nerede ve nasıl düşüncesi yoğun panik halinden zahmet telaşına dönüyor. Zaman tesellisine sığınmak, zamanı zamandan sıyırmaktan daha zor. Çünkü elindeyse gel de sıyır beyazı beyazdan diyen Üstad Necip Fazıl gibi, evet bazı şeyleri bazı şeylerden sıyırmak, can sıyrıklarından öte öyle bir acıdır ki, ilk aklıma gelen et tırnaktan ayrılır mı özdeyişidir.
Biliyorum, bugünlerde hiç keyfin yok. Olmayan keyfin, hiç olmayan keyfimin tuzu biberi desem, yaban güvercini telaşından kaç çeşit düşlerim ruh sağlığım bozulsun diye kanat çırpar biliyor musun sen? Nereden bileceksin? Geceyle birkaç inat uğruna yıldızları saydın mı hiç? Saydım diyeceksin belki de. Peki kaç tanesini sayabildin? Üç çekim tesbihin taneleri kadar mı? Bilmem, saydıkça geliyordu diyeceksin. Hiç deme. Deme. Yıldızlar elinde salladığın tesbihe benzemez. Sen zikretmeye devam et. Bana yazdıklarını okuyor ve anladığım kadarıyla öylece kalıyorum. Neler yaşıyorsun söylediklerinden bir şeyler çıkarmaya çalışsam da biliyorum ki hiç söyleyemediklerin de ne varsa onda var. Aşkından grip oldum yatıyorum esprisini mi yapacaksın? Yapma. En fazla bir hafta sürer, geçer sonra. Sonrası kendi yalnızlığına gark eden içre dertlerin ne olacak? Dert etmediğim derdime ne olacak? Bunlar geçer diyeceksin. Evet, bir şekilde geçer de bir başına anlattıkların bende nasıl bir iz bırakıyorsa o izden yürümeye çalış ki dönüp dolaşıp geleceğin yer belli olsun vaveyla. Yazmak bir kalemin ucuna bakar, evet. Yazılan yazıldığı gibi şifa bırakacaksa eğer, yazmaya yeni başladım diyebiliriz o halde. Yolumuz uzun ve de sarp. Olsun, etrafından dolaşarak yazarsın desen desen, senin etrafından dönmekten daha kolay. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Selamlarla.